Tırcı abi bu video senin için demek istiyorum ama maalesef <laughs> diyemiyorum. Sebebini az sonra anlayacaksınız arkadaşlar. Hemen lafı uzatmadan videoya geçiyorum. Bence İzmir'de en dolu tabakları bulabileceğiniz bir restoranta gidiyoruz. İzmir'e gelip de Zaim Usta'ya gitmeyen kaldı mı acaba? İzmir'de hava inanılmaz sıcak. Attı duranlar. Şimdi Zaim Usta'ya yemek yemek için ortalama 1 kilometre yol yürüyeceğim. Zahmet olmazsa çat çat beğenip takip etseniz yeterli benim için. Hadi devam ediyoruz. İzmir'e gelip de Zaim Usta'da yemek yemezsem olmaz arkadaşlar. Ben de şu anda onu gerçekleştiriyorum. Hadi hep beraber Zaim Usta'ya geçelim.
Acıların yanına pilav ister misiniz abi?
Bir tane ayran da gel sağ dörde.
Abi hoş geldin.
Videonun açılış konuşmasında Tırcı abi bu video senin için değil diye özellikle vurguladım. Bunun sebebini şimdi açıklayayım size. Arkadaşlar İzmir'de bulabileceğiniz en dolu, en lezzetli yiyeceklerin olduğu bir mekana gittim, Zaim Usta. Birçok izleyici de bu mekanı biliyordur muhtemelen. Yemekleri son derece lezzetli, son derece kalabalık, son derece talep olan bir yer. Genelde tırcı arkadaşlarımız hem lezzetli hem karnını doyurabilecekleri ve uygun fiyatlı mekan aradıkları için ben videonun başında böyle bir açılış konuşması yaptım. Bunun sebebi ben kendime bir tane acılı et söyledim. Videoda da göreceksiniz. Bir porsiyon pilav söyledim. Pirinç pilavı. Üzerinde az bir şey kuru fasulye var. Yanında bir tane içecek Coca-Cola. Bunlara tamı tamına 500 TL para ödedim. Son derece leziz, keyifli bir ortama sahip. Garsonlar, çalışanlar son derece kibar. Her türlü lezzet ihtiyacınızı karşılayabilecek bir mekan arkadaşlar. Gitmeyenler için muhakkak gitmelerini öneriyorum. Videomuzu burada bitiriyorum arkadaşlar. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.